Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gençlerimizle beraber güzel bir deney yapacağız. Bu deneyimizde balonlarımız var. Bu balonları ne yapacağız Mustafa Can?
Ben pompa kullanmadan şişireceğim.
Sen ne yapacaksın Deniz?
Üflemeden balonu şişireceğim.
Bir şiş, üfür bakayım, nasıl şişiriyorsun balonu? Ah, <laughs> güzel, sıkı tut bakalım. Aa, bak üfleyerek balon böyle şişiyor. Peki pompayla nasıl şişiyor? Mustafa Can göster bize. Evet. Peki biz ne yapacaktık? Biz ne pompa kullanacağız ne de üfleme, Deniz'in nefesini kullanarak balonları şişireceğiz. Peki nasıl şişireceğiz? Bu için bakın arkadaşlar, evlerimize sıkılıyoruz. Hepimiz evlere tıkıldık. Bu yüzden burada böyle değişik bir şeyler yapmamız gerekiyor, değil mi? Heyecanlı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Deney bunun için var. Deney malzemelerimizi annemizden çaldık tabii ki, hemen çarptık oradan.
Evet.
Mutfağımızda bol miktarda bunu kabartma tozu çok kullanmayın arkadaşlar. Bu zamanlarda lazım bize ama biz deney için feda edeceğiz. Sirkemizi kullanacağız. İşte soda içtik, kalan şişelerimizi kullanacağız ve balonlarımız. Şimdi deneye başlarken Mustafa Can, kırmızı balonu alabilir miyim senden? Öncelikle arkadaşlar balonumuzun içerisine bir miktar kabartma tozu. Senden şu balonumuzu şöyle ya da sen kabartma tozunu getir Mustafa Can, içine atalım. Evet. At içerisine delikanlı. Tamam, sen getir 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 getir. Getir, biraz daha koy. Kabartma tozunu aldık, bari içini dolduralım değil mi? Evet, gir içine gir içine gir içine. Gir içerisine biraz daha. Evet, bu koy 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 koy. Evet, bu tamam, bunun içine girdi. Bunu bunun içine doldurduk, parmağımı da içine aldı. Evet, bunu kenarda tutalım. Evet, Deniz'inkini de alalım. Deniz'im sen şey alıyorsun. Açayım seninkini de. <clears throat> Gözüküyor mu oradan? Evet, biraz şöyle içerisine dolduralım. Biraz daha koyalım. Evet. Aferin oğluma. Biraz daha daldır içerisine.
Ya.
Annenin malzemesini aldık oğlum, bitirelim. İz bırakmayalım. Arkada geri şey bırakmayalım hazır yokken. Evet, bunu da içini doldurduk. Şimdi bakın arkadaşlar, kabartma tozlarımız balonlarla doldurduk. Şimdi geriye kalan şey şişelerimiz. Şişelerimizin içerisine elimizde kullandığımız sirke. Ne sirkesiymiş?
Na.
Nar mı?
Ne yazıyor?
Ha, nar o ismi oğlum. Üzüm sirkesi. Evet, bir miktar üzüm sirkesi daldırıyoruz. Hemen döküyoruz. Evet, üzüm sirkesi. Bakalım Mustafa Can'ınkini doldurduk. Şimdi Deniz'inkini mi dolduruyoruz? Deniz'im tut bakalım.
Evet. Tuttum.
Tut bakalım. Allah, üstüne mi geldi?
Ah. Evet.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Bu üzüm sirkesini kullanıyoruz. Mikropları öldürmek için de kullanıyoruz. Bakalım. Evet, Deniz'inkine de koyduk. Şimdi Deniz'im gel bakalım buraya. Nereye kaçtın? Dersten kaytarmak yok. Gel bakayım buraya.
<laughs> Kötü mü koktu? <laughs> Tamam. Şimdi işin heyecanlı kısmına gireceğiz arkadaşlar. Mustafa Can sen de geçir bakayım.
Ben takamadım kesin.
Takamadın mı? Tamam. Geçtim ağzına. Çok iyi be. Şimdi başlangıçta ne yapmıştık? Herkes şişesini eline alsın. Başlangıçta ne yapmıştık? Demiştik ki Deniz üfleyerek balonu şişiriyordu. Mustafa Can pompa. Ama ne pompayla ne de Denizciğim. Tamam oğlum, sakin ol. Evet, kötü kokuyor ama idare edeceğiz. Gel.
Hayır, ben tutmayacağım.
Sen tutmayacağım. Tamam, ben beraber tutalım. Şimdi yapmamız gereken tek şey, gel bakalım buraya. Gel.
Ya ama çok kötü.
Tamam, sen bu tarafa gel ya da sana bunu verelim. Bu kötü koktu. Bu temiz kokuyor ama bak bu artık kokmuyor. Evet, al bakalım şimdi bunu, balonunu. Balonu ters çevirerek, Mustafa Can sen de aynı şekilde balonu ters çevirerek, balonu ters çeviriyoruz Denizciğim. Balonu tut, böyle ters çevir, içine koy.
Ne?
Evet, daldır daldır, çalkala, sonra şişeyi çalkala. Bir taraftan şişeyi çalkala, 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 çalkala. Çalkala, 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 çalkala. Evet, çalkala, çalkala, çalkala oğlum. Çalkala, çalkala. Oo, balonda şişme meydana geliyor. Patlayacak mı? Evet, bekleyelim, çalkalayalım, çalkalayalım. Bol miktarı kapıyı da tutalım, uçmasın balonumuz. Evet, bakın arkadaşlar. Gel bakayım Denizciğim buraya. Balonlarımız şişmeye başladı çocuklar. Mustafa Can, seninkinin malzemeden mi çaldık acaba, ne yaptık? Balon az şişti ama Deniz'inkine bak nasıl şişti böyle. Evet, ne yaptık? Balonlarımızı üfledik mi?
Evet.
Burada üfledik mi?
Hayır.
Burada üfledik mi?
Hayır.
Pompa kullandık mı?
Hayır.
Burada da yapmadık. Dolayısıyla bakın ne pompa kullandık ne de üfleyerek balonlarımızı şişirmiş olduk. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Bugünlük deneyimiz bu kadar. Bu deneyde bakın arkadaşlar, çocuklar. Bunları ortaokul öğrencileri 8. sınıflarda da ders olarak işliyorlar. Hatta lisedeki öğrenciler de işliyorlar. Asit baz tepkimeleri olarak işliyorlar. Evimizde sıkılmadan yapacağımız güzel bir etkinlikti.
Evet.
Üflemeden veya pompa kullanmadan balonla şişirilir. Evet, ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı.
Abone olmayı ve
Ve like atmayı unutmayın.
evet, teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.